söyleyeyim yani son e, Alex uzatmalar oynuyor zaten.
Koşan adamlar için.
Tamam, mutlu olabilirler, keyif alabilirler. Yani benim futbol karakterim çok farklı.
Sence hiç başladı mı?
Şimdi benim futbol karakterim senin gibi değil. Hani sen viskini koyacaksın, adam iki tane böyle sirkte gibi cambaz hareket yapacak. Viskini içeceksin, yani ne güzel hareket yap. Benim öyle bir futbol kültürüm yok abi.
E sen de rakı iç abi, Atatürk'ün yolunda devam et.
Abi yok yok.
Ne var yani?
Benim öyle, ben futbol kültürüm futbol
Şimdi viski,
Olayı biz
Ziya abi.
rakı, nereden
niye
Şu öyle dedi Ziya abi.
çıktı?
alkole...
Ben viski...
Ben ne dedim? Ben böyle bir şey söylemedim ki.
Yok. Bir programda söyledim. Kasetlere bakın.
Ne dedim?
Ben Alex'ten keyif alıyorum. Viskimi koyarım, aslanlar gibi falan.
Viskimi koyarım lafı nereden çıkarttın?
Yani.
Hiç böyle bir laf yok.
Ziya abi aynı programda, burada programda
Bir dakika müsaade eder misin? Ben Alex'in oynadığı futboldan haz duyuyorum. Keyif alıyorum. Dolayısıyla öyle bir öyle
olabilir. Ben de sana saygı duyuyorum. Yani
Ya olayı
bu
sen seviyorsun bir olay.
yok viskiydi, rakıydı değil.
benim bu benim düşüncem ama ne alakası var ki
Yani siz normal yapacaksınız, eleştirinizi
Serhat,
yani böyle?
yapın lütfen.
Serhat Fenerbahçe.
Ama iki maçta efendim
Hocam siz şunu mu demek istiyorsunuz? Yani burada özellikle Ziya Şengül ve Gökmen Özdenak sonuca göre performansa dayalı e, bir eleştiri mi yaptığını söylüyorsunuz?
Bak.
şimdi ciddi anlamda tıpkı hayatta ilk defa Telegol'de izliyorum. Bunu daha önce hiç izlememiştim. Zaman zaman belden aşağı inen Galatasaray-Fenerbahçe kavgaları sahada. Maalesef bugün bu stüdyoya geldi. Bu beni çok üzdü. Yıllardır burada agresif uç olarak ben oldum. Ziya Bey'le, Sinan'la, hatta daha önceki yorumcularla. Fakat bu akşam Gökmen Bey'le Ziya Bey'in birbirine üsluplarını kardeşler olarak hiç yakıştıramadım kendilerine. Hiç hoş olmadı.
Ben, ben de Gökmen abi özellikle bence Ziya abinin o sohbet sırasında belki söylemiş olduğu bir lafı ki Telegol'de böyle bir şey söylemiş olsaydı yüzde yüz hatırlardım.
Çünkü, çünkü,
Söylemediği bir laftan dolayı e, işte viskimi alırım, Alex'imi seyrederim diye bir lafını ben duymadım.
çünkü prensip olarak
Demedi çünkü böyle bir şey.
Ya şimdi şöyle bir
Serhat,
Herhalde
şey var.
Serhat yanlış kaldı ki kaldı ki ikisi de kendi takımlarına çok efsane olmuş saygın yaşlı başlı insanlar.
yanlış anlıyorsunuz. Bence olayı çok farklı bir noktaya getirdiniz.
Ve prensip olarak Ziya Şengül azıcık kavgacı bir insandır ama insanlara belden aşağı vurmaz. Ben onun için Sayın Gökmen Özdenak'a az önceki lafını biraz kasıntı buluyorum. Ziya abi açısından üzülüyorum.
Neydi? Ne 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 dedi?
O içki muhabbeti filan, şu Ramazan
Viski. Şimdi şimdi
Gerek yani.
öncesi filan hoş olmadı yani.
bu, şunu ben,
Gelelim şeye.
Çünkü böyle böyle bir şey söylemedi ki Ziya Şengül. Söylemiş olsa zaten söyledi derim.
Evet.
Ben hiç hatırlamıyorum. Sinan Engin hatırlıyor musunuz böyle?
şimdi ben ben uydurdum mu? Yani şimdi bu içebilir de.
Ya belki arabada
Ya gider
Bırak şu konuyu
giderken soh...
ya
kapatın Allah
Lütfen.
Fenerbahçe ya gider locasına oturur, alır viskisini içer.
aşkınıza.
Ya niye burada program yapıyor?
Ne var bunda yani?
Nasıl oturacak? Sonuçta Ziya Şengül burada bir yorumcusu.
Ya. Ve tekrar söylüyorum.
Nasıl maç izleyecek?
Bu dün akşam Galatasaray. Bu akşam Fener'i seyrettim ki Fener şu anda oldukça iyi durumda. Bu sene Allah ligimizi yardımcısı olsun. Her yönden, her türlü. Çok büyük bir çekişme var. Türkiye'nin iki tane çok önemli, agresif ve birbirlerine fazla sempati duymadığı düşünülen kutubu, iki çok güçlü kutubu, müthiş takımlar.